Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut. Bugün size Fisk Heroes'te çıkan yeni addonları tanıtacağım. Yarın ya da öbürsü gün Legends Mod hakkında bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Yarın da şey gelecek. MCP Marvel Legends Mod gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bir de şunu söylemeden geçmiyorum arkadaşlar. İzlenmemiz çok arttı cidden. Çok teşekkürler. Vallahi çok mutluyum. Ama bir sorun var arkadaşlar. Mesela ben 1.5K izlensem 100 kişi like atıyor. Yani like atarsanız cidden çok mutlu olurum, çok sevinirim. Hatta hani alakasız bir yorum yapsanız bile çok mutlu olurum. Çünkü siz bu yorumları yaptıkça bana destek vermiş oluyorsunuz ya da like attıkça bana destek vermiş oluyorsunuz. Cidden çok sevinirim. Bir de kankam kanalımı ilk defa görmüş olabilirsin ya da daha önceden görüp de hala abone olmamışsındır. Abone olursan ve like atarsan cidden çok sevinirim. Çok uğraşıyorum editiyle ya da video çekmekle arkadaşlar. Hani sesimden gidiyor ya da şey yani işten dönüp direkt video çekiyorum yani haberiniz olsun. Yakında sizler için bir tane sunucu açacağım arkadaşlar. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız cidden çok mutlu olurum. Tekrardan söyleyeyim. Şimdi videoya geçelim. İlk olarak arkadaşlar addonları tanıtmadan önce sizlere Fisk Heroes'e yeni gelen karakteri tanıtacağım arkadaşlar. Bunu Deadpool'un düşmanı olarak tanıyabilirsiniz ama Deadpool'un düşmanı değil arkadaşlar bu. Bu karakter hatta şey yani Deadpool'dan önce çıkmıştı ve hani Deadpool bundan bakılarak çalındı diye düşünüyorum. Çünkü hani aynı benzer özellikler arkadaşlar ama bu karakter daha çok sevilmedi yani. Bu karakter DC evreninin bir tane kötü karakter arkadaşlar. Batman'le savaşıyor vesaire vesaire yani anlayacağınız. Hatta DC'nin animasyon filmini izlerseniz cidden hani görürsünüz. Karakter cidden çok havalı bence ama hani özellikleri şey gibi kalmış, hani bence biraz az gibi kalmış. Ama şöyle bir şey var. Yapımcı yeni bir şey getirmiş oyuna. Şunu getirmiş arkadaşlar. Görüyor musunuz? Artık hani patlayan bir bombamız var ve daha iyi olmuş bence ya şu olay. Cidden. Karakterin tekli bir silah var arkadaşlar. C'ye basınca yeniden yeniliyoruz. Böyle sıkabiliyoruz, ateş edebiliyoruz. Mükemmel bu arada. İki tane kılıcı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle. Bir de arkadaşlardan tekrardan dediğim gibi bombası var. Abi bomba bence çok okey ya. Baksana. Mükemmel bir şey aga bu ya. Cidden bak yapımcı artık hani bayağı güzel modlar yapmaya başladı arkadaşlar. Yeni yeni karakterler gelebilir. Superman gelsin. Onları çok istiyorum bu arada. Çünkü Superman yok aga. Düşünsenize. Şimdi gelelim arkadaşlar addonlara. Addonlar hakkında arkadaşlar çok bir bilgim var. Hani az çok biliyorum hani bu karakterin ne işe yaradığını arkadaşlar. Şimdi bu C Run var ya, buna basılı tutmamız gerekiyor. Ve bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar slow motion modu geldi ve bakın böyle oldu. Karakterin sesleri çok mükemmel. Bunları dinlemenizi öneririm bu arada oynarken. Muazzam bakın, cidden çok iyi yapmış karakteri. Ama mesela basılı tutmasak daha iyi olurdu ya. Öyle düşünüyorum niyeyse. Duvarın içinden geçme gelse, duvarda yürüme gelse keşke. Bir de arkadaşlar Fatal diye bir şey var gördüğünüz gibi V tuşu ve bakın. Gördüğünüz gibi titriyoruz ve bakın. Çok iyi değil mi? Peki Fatal'la 2 vururken sana normalde kaç vuracağız? 3 mü vuruyoruz? Oha. Çok az vuruyoruz lan. Karakterin görünüşü böyle normalde daha iyi gözüküyor da benim skinden kaynaklı galiba, emin değilim. Bakın böyle gözüküyor arkadaşlar. Flash da böyle gözüküyor ve özelliği kullanmak için yine C'ye basılı tutmamız gerekiyor arkadaşlar ve slow motion ve F diye bir şey geliyor. Ve bakın F'ye bakın. Bir kere basıyoruz arkadaşlar mesela şu an. Doldu değil mi? Ve Durduğum için yine düzeldi arkadaşlar. Neyse. Slow motion arkadaşlar, dikkatli bakın. Gördünüz mü? Yıldırım atıyorsunuz. Abi mükemmel bir şey ya şu olay. Bakın. Tekrardan şey yapıyorum. Doldu. Yaptım. Abi çok iyi yapmış. Cidden çok iyi yapmış ya. Abi cidden hayran kaldım bu arada bunun flash'ına. Mükemmel bir şey ya şu. Bir tane duvardan yürüme ve duvarın içinden geçme gelse. Bir de kollardan hortum çıkartabilsek. Ya çok bir şey istemiyorum hocam ya. Şimdi gelelim Ant-Man'deki karaktere. Bu Ghost karakteri arkadaşlar. Ve bakın yürüyüşünü görüyor musunuz? Bir de titriyor bu karakter. Hani şey gibi, bildiğiniz yani Ghost gibi. Ve arkadaşlar C özelliği duvarın içinden geçmemizi sağlıyor ama küçük bir saniye, yani şöyle düşünün. Çok az. Bu kadar bir şey yani şu. Fazla hani hızlı da şey yapamıyoruz. Ve karakter yürürken o kadar çok, çok titriyor ki bakın. Sanki şey gibi, başka bir benliğimiz varmış gibi abi, çok şey ya. Bu karakterin hikayesi hakkında vesairesi hakkında hiçbir fikrim yok bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun. Bir de V özelliğimiz var, bu da bizi görünmez kılıyor. Ama hani uçma özelliği falan filan gelmiyor yani, sadece görünmez oluyoruz. Tak, bunu geri yerine koyalım. Şimdi gelelim aralarında animasyonlarını en beğendiğime. Çünkü bakın bu arkadaşlar G özelliğini basılı tutunca Venom Punch'ımız açılıyor ve bakın. Görüyor musunuz? Çok iyi ya. Abi şu olaya bayıldım. Cidden mükemmel bir şey ya. Yok, gel bakayım buraya. Tak. Tak. Mükemmel bir şey ya. Karakter arkadaşlar eğilince kamufle özelliğimiz açılıyor ve bakın. Görüyor musunuz? Bir an mor oluyoruz. Abi çok tatlı yapılmış. Hani bunu yapan kişi nasıl yapmışsa bilmiyorum ama mükemmel yapmış ya. Cidden hani bak şu an Miles Morales oynar gibiyim ve sadece bununla kalmıyor. Bakın karakterin uçuş animasyonları değişmiş. Gördüğünüz gibi farklı farklı hareketler falan yapıyor karakter. Oğlum videodan önce ne kadar güzel sallanıyordum ben ya. Hop. Aynen öyle bakın. Tek ayakla kalkıyor vesaire vesaire yapıyor. Cidden karakter çok değişmiş bu arada. Hop. Mesela şöyle yapsak. Taklayı zaten atıyordu normalde. Abi çok iyi yapılmış ya. Hani mesela şu hani ilk adımını öne atma vesairesi çok tatlı olmuş ya. Baksanıza. Mükemmel bir şey ya. Ve az önce <laughs> gördüğünüz gibi arkadaşlar aşağı bakarken falan şey yapabiliyoruz. Abi çok iyi ya. Çok iyi. Cidden animasyonları mükemmel. Sanki şey gibi hani telefona bakarmış animasyonu falan vermişler. Bir de arkadaşlar yükselme animasyonu var. Böyle havada dönüyorsunuz. Onu yapamadım. Niye yapamadım bilmiyorum. Aga o kadar şey getiriyorsunuz. Keşke şu karakterle bir de duvarda yürüme falan getirseniz ya. Cidden çok iyi olacak ya. Duvarda yürüsek, duvarda koşsak mesela bu karakterle. Cidden çok iyi olacak. Aha yaptım az önce. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Karakter cidden çok tatlı yapılmış. Animasyonları vesaire çok iyi bu arada. Ben videodan sonra bir ağ atma şeyi mi yapsam ya?
Çok eğlendim bu arada. Cidden çok iyi. Şimdi gelelim arkadaşlar öbür karakterimize. Bu karakter Taskmaster arkadaşlar. Yani bu kalemun gibi bir şey. Yani Black Widow'un hareketlerini falan filan kopyalıyordu. Eğer ki Avengers oyununu oynadıysanız arkadaşlar. Ve karakterin arkadaşlar farklı farklı şeyleri var. Mesela bıçaklarımız falan var gördüğünüz gibi. Ama şu an gözükmüyor mesela. Şu elimizdeki küçük şey var ya, görüyor musunuz? Şu an o oynuyor. B var arkadaşlar. Bu da hani A atma şeysi gibi ama halat gibi gösteriyor. Yapımcı öyle bir değiştirmiş ki hani addon yapımcısı. Baksanıza. Hani halat gibi duruyor. Ciddi ciddi halat gibi duruyor yani. Ama şey yani sınırlı sürede atabiliyoruz yani spamlayamıyoruz. Bir de arkadaşlar Taskmaster'ın bir tane kalkanı vardı. Bir de kılıcı vardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikisini de alabiliyoruz. İkisini de kullanabiliyoruz bu arada. Cidden çok iyi. Sağ tık yapınca baksana. Çok iyi ya. Kalkanı bir de atabiliyoruz değil mi? Aynen öyle. Kalkanı da atabiliyoruz. Eyvallah. <laughs> Taskmaster'da böyle arkadaşlar yani çok bir özelliği yok ama cidden karakteri çok iyi yapmışlar. Abi bak şu bile çok tatlı durmuş ya. Baksanıza aga. Görüyor musunuz? A gibi durmuyor. Direkt şey gibi, halat gibi duruyor. Ve gelelim arkadaşlar son karakterimize. Açıkçası bu kadar karakter yok ama ben aralarında en beğendiğimi koydum. Şunları söylemeden geçmeyeyim yani. Yani şu kadar karakter var arkadaşlar, açıklayacağım. Flash addon'u bu arkadaşlar, Speedster diye geçen. Öbür adamlar bunlar arkadaşlar. Bu addon arkadaşlar hani az önce kullandığımız addonlar, şu anda hepsini görüyorsunuz, azını çoğunu. Zaten bu da arkadaşlar Iron Man addonu gibi bir şey. Bu karakterin uçması çok yavaş yani gördüğünüz gibi bakın şöyle, ama uçma efekti cidden çok iyi değil mi? Keşke karaktere bir hızımız verselerdi ya. Mesela boost atabilsek ama atamıyoruz işte. Sonra arkadaşlar aim var, Black Sonic diye bir şey ve bakın. Bence bir şey mi? Bu çok vuruyor. Cidden bak bence bu çok vuruyor. Bu karakter çünkü filmde çok güçlüydü. Tek atması lazım aga ya bu karakterin. Hani böyle 2-3 vurmaması lazım bence. Bence yani. Baksanıza. Çok iyi ya. Hani ses efekti vardı yani. Ses efekti de var. Çok mükemmel bir şey bence ya. Ve arkadaşlar görünmezlik şeysi var ve WA ile çalışıyor bu da. Bunu nasıl kullanabiliriz? Şöyle kullanabiliriz. Bir de arkadaşlar Wanda yerdeyken G özelliğimiz var ve bu sınırsız bir şekilde değil yani. Bir uzun sürüyor ama yani sınırsız değil. Ve bakın çok iyi değil mi? Cidden çok uzağa sürüklüyor bu arada. Bakın şimdi hemen. Hemen bir kalite kontrol hocam. Aynen öyle. Abi çok iyi karakter ya. Ama hani mesela uçması ya da şey telekinesi özelliği olsa çok daha iyi olurdu bu arada. Karakterler cidden çok iyi arkadaşlar. Hani bu addonları denemenizi tavsiye ederim. Yeni çıkmış addonlar bu arada. Taze arkadaşlar, fırından ya valla. Bu videoluk buraya kadar arkadaşlar. Beni hani süper kahraman modu tanınan arkadaşlarım cidden bu arada aşığım yani süper kahraman modlarının. Bunun sebebi arkadaşlar benim 2002 yılında çıkan Örümcek Adam filmini Daha küçük yaşını izlemem ve hani hayran kalmam. Mesela hani ben Örümcek Adamlara ayrı bir bakıyorum çünkü. Ve hani Endgame filmi ya da birçok Marvel ve DC filmi arkadaşlar hani bir iki saat hani film izlemek için kapıda bekledim bile oluyor yani. Cidden çok mükemmel bir şeyler çünkü. Şu aralar çıkacak arkadaşlar Flash filmini bekliyorum. Onu da bir şey yapacağım. Belki video çekeriz ya benim arkadaşımla falan. Emin değilim ama yani yüzümü göstermeden güzel bir tane video çekmeyi düşünüyorum. Bugünlük buraya kadar da hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.